Herkese selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte NSA'in paylaştığı bir rapora bakıyor olacağız. NSA dediğimizde genelde sevmiyoruz NSA'yı. <laughs> Tabii ki NSA'in de ABD'de suçluları yakalama ve birçok konuda yardımcı olduğu şeyler var. Ama tabii NSA dendiğinde genelde işte vatandaş üzerinde izleme yapma gibi şeyler de akla geliyor biliyorsunuz. Ama her neyse, konumuz o değil. Hem sizin kendi bireysel güvenliğinize hem de eğer ki bir şirket falan yönetiyorsanız aynı şekilde şirket içerisindeki güvenliğinize etki edecek bir yazı yayınladılar. Neden hackleniyorsun? Yani 10 nedenle hacklenmeni anlatıyor senin. En çok şirketler ne hatalarından dolayı hackleniyor ve bu 10 sonuca varmışlar. Bu birden 10'a kadar olan nedenleri anlatacağım ve bunları nasıl engelleyebileceğimizi konuşacağız. Birinci neden ve muhtemelen <laughs> en komik nedenlerden birisi, indirdiğiniz uygulamalarda, yazılımlarda varsayılan şifreleri açık bırakmanız. Bunu hem bireysel olarak kullanıcılar yapıyor hem şirketler de yapıyor demek ki. Buradaki olay ne? Sen bir router aldığında mesela admin şifre gelir ya, önceden hatta bu çok kötüydü. Admin TTNet, admin Türk Telekom bilenler olacaktır. Belki böyle modemler, routerlar sağda solda vardır hala eski kullanan insanlar. Hani daha sonrasından şeyi değiştirdiler onu. Router ve modem rastgele her router için ayrı bir şifre oluşturdular. Bunu yapmayı becerdiler yani en sonunda. Ama burada sadece router ve modem değil olay. Mesela sen bir uygulama indiriyorsun. O uygulamanın genelde bir root şifresi oluyor ya da developer için bir şifresi oluyor ve sen bunları değiştirmediğinde sisteminde hacker bunu kullandığını anlıyor. İlk denediği şeylerden birisi de varsayılan şifreler. Ve varsayılan şifreye girdiyse bittin yani. Bütün sistemine erişti. Bunun için kurduğunuz her yazılımda ve işte işletim sisteminde falan ya da cihazda ne tarz varsayılan şifre varsa değiştireceksiniz. Buna ek olarak şu yapılabilir. Eğer ki bir şirketse, şirketten bahsediyorsak bu tarz network cihazlarına ya da kullanıcı şifrelerine, mesela belki şirketin içerisindeki belli başlı web arayüzlerine bile VPN'le, yani şirketin ağından geçecek şekilde erişme zorunlu hale getirilebilir. Senin çalışanın evden çalışıyor olsa bile şirketin VPN'e bağlı kalmak zorunda olsun ki hackerlar en azından hani bu VPN kullanıcı adı ve şifrelerini ele geçiremediği sürece bu ağlara ne kadar varsayılan olarak kalsa bile en azından hacker erişemeyecek. Bu da önemli. Tabii ki internette aratma da yapabilirsiniz yani hani varsayılan olarak en çok unutulan şeyler ne, en riskli olan şeyler ne? İnternette de kısa aratmalarla bulabilirsiniz. Tabii bu arada NSA'nin raporuna geri dönecek olursak burada çok fazla öneri var. Ben tabii ki hepsinin önerilerini bu kadar detaylı bir şekilde anlatsam ki bunların çoğu IT'nin anlayacağı dilde yazılmış. Bunların hepsini tek tek anlatsam çok uzar video. O yüzden ben en basit önlemleri anlatacağım ama detaylı olarak ilgileniyorsanız yine bu bağlantıyı aşağı koyacağım. NSA'ya göre ikinci nedense kullanıcı ve admin ayrımının düzgün yapılmaması, düzgün bir şekilde ayrılmaması. Bunu daha geçtiğimiz günlerde Linux'u daha güvenli yapma rehberinde konuşmuştuk hatırlayacak olursanız. Orada size şunu demiştim. Bazı insanlar Linux'u kullanırken root kullanıcısıyla arayüze giriş yapıp kullanıyor demiştim. Mantık bu. Tabii ki burada biraz daha ince bir şeyler dönüyor. Ne mesela? Buna ev için bir örnek verelim. Diyelim bir bilgisayarı birden fazla kişi kullanıyor ama bir tek sen teknoloji konusunda bilgilisin ve evdeki kullanıcıya root yetkisi verdi. Diyelim kardeşine root yetkisi verdi. Kardeşin de bu arada illa Linux olmak zorunda değil. Bu Windows için de geçerli. Yönetici olarak çalıştır, root olarak çalıştırmanın aynısı.
Kardeşin de gitti bir uygulamayı yönetici olarak çalıştırdı ya da annen ya da baban. Ne oldu? O uygulama zararlıysa bitti yani. Senin kullanıcın da gitti, onunki de gitti. Yapacak bir şey yok. Tabii burada çok basit bir örnek verdim. Mesela şirket içerisine geldiğimizde diyelim bir kullanıcıya sen gerekmediği halde e-mail sunucusunun ayarlarına erişme izni verdin. Gerekmiyor. O kullanıcının normalde o çalışanın orayla alakası yok. İnsan kaynaklarında çalışıyor ama sen ona gittin e-mail sunucusunun ayarını config etme erişimi verdin kullanıcıya. Normal şartlar altında ne olması lazım? İşi bile olmayacağı için orada direkt oraya girişinin engellenmesi lazım. Ama engellenmediğinde ve bu HR'ın bilgisayarında sıkıntı yaşandığında e-mail sunucusunda sıkıntı yaratabiliyor. Tabii bunlar dediğim gibi biraz daha basit örnekler ama günün sonunda bireysel olarak şunu yapmamız gerekiyor. Root yetkisiyle bir şeyleri çalıştırırken ekstra dikkatli olmamız gerekiyor. İkincisi, bilgisayarı birden fazla kişi kullanıyorsa belki o kişilere root yetkisi vermemeyi düşünmemiz gerekiyor. Şirketler içinse kullanıcı rollerine ekstra bir göz atıp kimin nerede daha fazla gereksiz yetkisi var, gerekmediği halde ne yetkileri var, o yetkileri oradan almak gerekiyor. Aynı şey kullanıcıdan ziyade uygulamalarda da geçerli. Uygulamaya ya da bir hizmete gereksiz yetki veriyorsanız, yani diyelim senin not uygulaman durduk yere başka yerlere de erişebiliyor. Yani ya da başka özelliklere de erişebiliyor. Öyle bir durumda bu da sıkıntı yaratabilir. Bunlara da ek olarak dikkat etmek lazım. Sandboxing yapmak gerekebilir. Bu konuyu yine Linux'u güvenli yapma rehberi videomda konuşuyorum. Listeden devam edecek olursak 3. noktamız ağ izlememek. Ağ yetersiz derecede izlemek yazmışlar 3. noktaya. Tabii bunu bireysel olarak düşündüğümüzde biraz detaylı bir önlem oluyor. Açıkçası ben bile oturup kendi ağımı izlemiyorum. Yani iç ağımda herhangi bir şey dönüyor mu dönmüyor mu? Geçtiğimiz aylarda bir video yapmıştım. Portmaster hatırlayacak olursanız. Portmaster ile bilgisayarınızda yapılan bütün istekleri tek tek görebiliyorsunuz ve anormal bir istek varsa ya bu istek neden burada var? Bu isteğe hangi yazılım gönderiyor? İsteğin içeriklerine bunları tek tek görüntülemenize olanak sağlıyor. Portmaster videosunu da izlemenizi tavsiye ederim. Ama bu bireyselden ziyade şirketler için daha da sıkıntılı bir durum. Ağ izleme mekanizmanız olsa, yani birileri ağa baksa anormal aktiviteler var mı yok mu bunları sürekli göz önünde bulundursa erken durumlarda birçok saldırıyı tespit edebileceksiniz. Çünkü bazen mesela hackerlar bir açığı buluyor, patlatıyor ama daha sonrasında sisteminizde daha hiçbir şey çalmadan, hiçbir şey yapmadan farklı açıklar bulmaya çalışıyor. Gözlemleseniz aslında belki daha büyük bir açığı kapatabileceksiniz. Belki erken vakitte saldırganları kovalayabileceksiniz. Dolayısıyla bu üçüncü nokta özellikle şirketler için önemli ama bireysel kullanıcılara da yine arada sırada ağına bakmalarını tavsiye ediyorum. Dediğim gibi Portmaster videosuna gidebilirsiniz. NSA dördüncü sorunun ağ segmentasyonu, yani ağ ayrımının içeride yapılmaması olarak söylemiş. Bu dördüncü noktamız daha çok yine şirketler için geliyor. Ama buradaki olay ne? Belli ağdaki kişilerin belli yerlere erişimi olmalı gibi. Mesela IT ağındaki araçlar sadece IT araçlarına sahip olmalı. İnsan kaynakları ağındaki bilgisayarlar belli başlı şeylere erişebilmeli, erişememeli gibi ayrım yapılması gerekli. Diyelim siz bu ayrımı yaptınız. IT kısmını ayırdın, hukuk departmanına ayırdın, iş kaynakları kısmını ayırdın. HR hacklendiğinde Diğer kısımlara erişemiyor. Yani ransomware attılar diyelim oradaki bilgilere. En azından diğer bilgilere ransomware atamamış olabiliyorlar. Bunun yine şirketlerin yapması lazım. Tabii ama burada da işte IT'nin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz bir şirkette. Çünkü bunlar yapılmadığında az önce söylediğim gibi ağ izlemeyi kim yapacak? Yani şirkette bu konuda bilgili olan birilerinin olması lazım ya da ağ ayrımını yapabilecek birilerinin olması lazım. Olmadığında neden mesela bir şirket battığında yan gidebiliyor? Bu yüzden yan gidebiliyor. Yani en azından böyle bir ayrım olduğunda bir taraf giderse diğer taraflar hala sağlam kalacak. Yani hala başka opsiyonlarınız olacak ya da önemli olan verileriniz, belki şirket sırlarınız, müşteri bilgileriniz çıkmamış olacak. Bu ayrım o yüzden çok önemli. Beşinci maddemiz ise kötü yama yönetimi. Kötü yama yönetimi ne? Bu kanalda düzenli olarak bahsettiğimiz teknoloji raporlarında sürekli ama sürekli size büyük açıklar çıktığında hatırlatıyorum ki bu güncellemeleri yapın diye. En büyük sıkıntılardan birisi bir açık çıkıyor. O açığın detayları yayınlanıyor, yaması yayınlanıyor ama siz hala yapmamış oluyorsunuz. Ve işin sıkıntılı yanı açığın detayları yayınlandığında bütün hackerlar biliyor artık bunu. Ve sizin sisteminiz, sizin uygulamanız hala eski versiyonu kullanıyorsa yemeniz an meselesi. An meselesi. Dolayısıyla bir yama yönetimi sistemine ihtiyacınız var. Tabii bu bireysel kullanıcılar için de geçerli, şirketler için de geçerli. Hani bireysel kullanıcılarda biraz daha tolere edilebilir. Çünkü hackerlar genelde para kazanmak için şirketlere daha fazla saldırıyor. Ransomware saldırılarıyla ya da diğer saldırılarla genelde şirketleri hedefliyorlar. Bir şirketin çıkan kritik güncellemeyi yapması çok çok daha elzem, çok çok daha önemli, daha hızlı bir şekilde yapması gerekirken bireysel kullanıcıda hani biraz daha ara açılabilir. Belki bir hafta sonra, 2 hafta sonra, yama çıktıktan birkaç hafta sonra yapsa da kişisel kullanıcıda bir şey olma ihtimali bir tık daha düşük. Tabii bu açının nerede çıktığıyla da alakalı. Yani tarayıcıda çok kritik bir açık bulunuyorsa mesela bunu herkesin görece hızlı yapması gerekir. Bunun için ne yapıyoruz? Her zaman kullandığımız yazılımları güncel tutmaya çalışıyoruz. İşletim sistemi güvenlik güncellemeleri. Mesela bazılarınız Windows Update'i kapatıyor gidiyor. Nereye kapatıyorsun <laughs> abi? Niye kapatıyorsun? Hani Windows Update'i kapatmak istiyorsan özellik güncellemelerini kapat ama güvenlik güncellemelerini kapatmaman lazım. Sürekli ama sürekli her ay, her salı günü <laughs> Patch Tuesday raporlarını sizinle paylaşıyorum teknoloji raporunda. Sürekli yetki yükseltme açıkları, sıfır gün açıkları, bir sürü ama bir sürü şey çıkıyor. Bu güncellemeleri yapmanız lazım. Dolayısıyla mutlaka ama mutlaka yazılım ve sistem güncellemelerinizi yapacaksınız. Burada ek olarak şirketler belki belli başlı işte Linux işletim sistemlerinde ya da işte Windows'ta da var aynısı. Bazı kritik güncellemeleri otomatik yapmanıza olanak sağlıyor. Yani belki gece siz uyurken çıktı bu kritik açık. O sistemleri de belki açmayı düşünmekte fayda var. Ve son olarak şunu söyleyebilirim. Linux kullanıcılarının yamalama konusundaki işleri daha kolay. Neden? Linux kullanıcıları bütün paketlerini bir paket yöneticisinden yönetiyor ve bir güncelleme yaptığında anında bütün sistemi ve bütün yazılımlarıyla birlikte, bütün kütüphaneleriyle birlikte güncelleyebiliyor. Windows tarafındaysa Firefox'un ayrı güncelleme mekanizması var. Chrome'un ayrı, işte ne bileyim sistem güncellemeleri ayrı, VLC'nin ayrı. Yani herkes ayrı bir mekanizma kullanıyor. Dolayısıyla yama yönetimi bence Linux'ta daha iyi Windows'a kıyasla. Listedeki 6. noktamız sistem giriş kontrollerini bypass etme.
Buradaki mantık şu. Senin burada sisteme erişim kontrollerinin yeteri kadar sağlam değilse saldırılarla sistemine saldırgan erişebilir. Burada NSA örnek olarak PTH yani Pass the Hash'i vermiş. Normal şartlar altında biliyorsunuz şifreler metin olarak saklanmaz. Hashlenmiş olarak saklanır. Saldırgan hash'i ele geçirdiğinde kullanıcının diğer hesaplarını erişebiliyor. Mimikleyerek erişebiliyor diyor. Normalde senin sağladığın sisteme giriş kontrolünü aşma olmuş oluyor bu saldırıyla birlikte. Tabii Pass the Hash'in önüne geçilebilecek birçok nokta var. Yani nasıl önüne geçersin? En basitinden iki faktörlü doğrulama getirirsin. Bu noktada burada aslında bireysel kullanıcıların çok yapabileceği bir şey yok. Belki şunu düşünebilirsiniz. Birçok uygulamaya iki faktörlü doğrulama koymanızda fayda var. Olabildiğince iki faktörlü doğrulamaları kullanın. Şirketlerin ise yine aynı şekilde hem iki faktörlü doğrulama koymaları lazım hem de belki kullanıcı yeri geldiğince işte şifre değiştirme zorunluluğu getirmeleri lazım falan filan. Sisteme erişim kontrolünün bypass edilmesi biraz da sistemi tasarlayanlarla da alakalı. Yani sistemi tasarlayan arkadaşların özellikle bu tarz açıkların önüne geçmesi için belli başlı zorunluluklar getirmesi gerekiyor kullanıcıya. Ve iki faktörlü doğrulama demişken 7. noktamızsa zayıf veya yanlış ayarlanmış iki faktörlü doğrulama metotları listemizdeki 7. madde. Burada tabii iki faktörlü doğrulamadan kastımız ne, o önemli. İki faktörlü doğrulama birçok şekilde yapılabiliyor. Biliyorsunuz USB anahtarlarıyla da yapılabiliyor. Kartlarla yapılabiliyor, ne bileyim telefon uygulamalarınızla yapılabiliyor, SMS ile yapılabiliyor. Burada zayıftan kastım mesela telefonla iki faktörlü doğrulama yapılması. SMS ile iki faktörlü doğrulama yapmak en zayıf olanı listede. Nedeni ise SIM swap denilen bir saldırı kullanılarak sizin telefonunuza aktif olarak erişimi olmasa bile iki faktörlü doğrulama kodunuzu alabiliyorlar. Burada size tavsiyem mümkün olduğunca SMS olarak iki faktörlü doğrulama yapmamanız. Hiç iki faktörlü doğrulama olmamasından daha iyi ama mümkünse diğer iki faktörlü doğrulamaları tercih etmeniz gerekecek. Ve burada aynı zamanda NSA akıllı kartların veya tokenlerin yanlış ayarlanmasından da bahsetmiş ama bu daha çok bireysel kullanıcılardan ziyade işte şirketlerin kullandığı diğer iki faktörlü doğrulama metotlarının daha düzgün ayarlanmasıyla alakalı. Listedeki 8. noktamız az önce bahsettiğimiz 4. noktaya biraz benzer. Ağda paylaştığınız dosyalar ve servislerde, klasörlerde düzgün bir şekilde kullanıcı ayrımı, yetki ayrımı yapılmaması. Çok saçma bir klasör herkese açık olsa bile aslında burada mesela saldırgan buraya erişebildiğinde ne bileyim kullanıcının fidye yazılımı çalıştırmasına olanak sağlayabilir. Ransomware'de zaten çalıştırdıktan sonra bütün sistem kilitlenmiş oluyor. Ben açıkçası kendi evimde ağ üzerinden herhangi bir şekilde klasör açmadım. Bilmiyorum, ihtiyacım olmadı. Hani bunun için şey kullanıyorum. SyncThing olsun ki kanalda videosu var. Dosya göndermek için belli protokoller kullanıyorum ama bu nokta bireysel kullanıcılardan çok şirketlere gidiyor yine. Nedeni ise dosya klasör paylaşımı birçok şirket ortamında daha yaygın. Burada yine hangi klasörler neden açılmış, niye açılmış ve kimlerin yetkisi var, kimler bu klasörlere erişebiliyor, bunlara ek olarak bakılması gerekecek ve özellikle bir klasör herkese açıksa, yani bütün kullanıcılara açıksa bu klasörün ne bileyim bir antivirüs yazılımıyla sürekli incelenmesi gerekebilir. Çünkü herkese açık bir klasör dediğim gibi bir şey gelir, herhangi birisi tıklar, o zaman geçmiş olsun. Sistem ransomware ile şifrelenir falan filan. Bu noktalara dikkat etmek gerekli. Ve son iki maddemize geliyoruz. NSA'ye göre en çok hacklenmenizin 9. nedeni yetersiz kimlik hijyeni, yetersiz şifre hijyeni mi <laughs> diyelim. Yetersiz bir kullanıcı adı şifre hijyeninin olmasından bahsediyor. Burada önemli olan şeyler ne? Birincisi kullanıcılara güçlü şifre koydurtman lazım. İkincisi kullanıcılara iki faktörlü doğrulama açman lazım. Üçüncüsü belli noktalarda şifrelerini değiştirmelerini sağlaman lazım. Ve son olarak da kullanıcı şifrelerini düz metin olarak saklamaman lazım. Hashleyerek saklaman lazım. Bakın bu listede yazıyor bu arada. Ben şu an <laughs> uydurmuyorum. Clear Text Password Disclosure. Şifre koyarken düşündüğünüz 4 Eda videosunda bahsetmiştim. Şifrelerinizi siteye kaydolurken güvenmeyin diye. Yani o site sizin şifrenizi kaydederken belki düz metin olarak saklıyor. Nereden bileceksiniz? Ve düz metin olarak saklıyorsa veri tabanı sızdırıldığında bütün diğer hesaplarınızda da kullanıcı adı şifre kombinasyonu yapabilirler. NSA burada 9. madde olarak koyduysa en çok hacklenme nedeni olarak, demek ki birçok şirket, birçok yer hala düz metin kullanıyor. Şifreleri hashlemeden saklıyorlar. Bu çok önemli. Aman diyeyim yani. Bilmiyorum artık hani bu tarz bir yerde çalışan varsa ve düz metin olarak saklıyorsanız şifreleri birilerine söyleyin, o yöntemi yapmasınlar abi, <laughs> sistemi değiştirin yani. Ve NSA'ye göre hacklenmenin 10. yolu, en çok hackerlar tarafından patlatılan 10. neden unrestricted code execution, yani kısıtlanmamış kod çalıştırma olarak çevirebiliriz belki. Hangi yazılımın çalışıp çalışmayacağını kısıtlamak aslında bir açıdan baktığımızda. Buradaki olay ne? Yani normal şartlar altında herhangi bir kullanıcının neye girmesi gerekiyorsa, sallıyorum işini yapması için Firefox'a girmesi gerekiyor. İşte LibreOffice falan filan cart curt kullanması gerekiyor. O dosya gezinine girmesi gerekiyor falan filan. Bunlar için izin veriliyor. Ama diğer taraflar için, yani hiç bilinmedik bir programın, hiç bilinmedik bir script'in sistemde çalışmasını engellemek. Buradaki kasıt bu. Burada diyor ki zararlı aktörler bir sisteme erişim sağladığında genelde insanlara oltalama saldırısı yaparak bir program, yazılım parçası çalıştırmasını sağlıyor diyor. Sen de bu zararlı yazılımı çalıştırdığında zaten her şey kopmuş oluyor. Yani en başta o zararlı yazılımın, bilinmedik bir yazılımın çalıştırmasını engelleyebilirsen burada büyük bir sorunu çözebileceksin diyor. Ve bunu yapması o kadar kolay bir şey değil yani. Bilgili olmak gerekiyor bunu da yaparken. Çünkü anlık olarak belli başlı şeylere ihtiyacı olabilir belki kullanıcının ve çalıştırması gerekebilir. İşte birisine geldiğinde ya ben bu programı çalıştıramıyorum dediğinde de yardımcı olabilecek bir sistem olması gerekiyor. Bunu yapması zaten meşakkatli, tam oturtması meşakkatli bir sistem olduğu için genelde tercih edilmiyor herhalde. Ama geçtiğimiz günlerde yine Linux'u daha güvenli yapma rehberinde işte SE Linux ve AppArmor'dan bahsetmiştik. SE Linux ve AppArmor'da bunu yapabiliyorsunuz Linux için. Belli başlı uygulamaların çalışmasını engelleyip izin verebiliyorsunuz ikisinde de. Windows'ta da yine bunu yapmanın belli başlı yolları var. Bu noktada işte kullanıcının sistem tarafından tanınmayan yazılımları çalıştırmasını engellemeniz birçok sorunu kökünden çözmüş oluyor. Ve en büyük sıkıntılardan birisi de bu demiş. NSA'nin 10. maddesine gelmiş. Ama tabii ki ona gelene kadar birinci madde neydi? Varsayılan ayarları kullanmak ve varsayılan kullanıcı şifrelerini değiştirmemekti. Dolayısıyla tabii ki 10. maddenin kendisini biraz daha sisteminize entegre etmek zor olabilir.
Ama 10. maddeye gelene kadar belki sisteminizde düzeltmeniz gereken birçok adım var ve bu adımları işte baştan aşağı saydık sizlere. Dediğim gibi bu yazı NSA tarafından yazılmış ve NSA biliyorsunuz sürekli belli başlı veri ihlalleri gerçekleştiğinde ilgileniyor. Neden olmuş? İhmalkarlıktan mı olmuş, başka bir şeyden mi olmuş, bunlara ilgileniyor. Ve en çok hacklenmenizin 10 nedeni burada yatıyor. Bu noktada tabii ki NSA şirketlere yönelik yazmış daha çok bu yazıyı ama bireysel olarak birçok öğreti de çıkartabiliriz ki ben çıkarttım ve sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu noktalara hem kendi sisteminizde hem de şirket çalışanıysanız veyahut da IT görevlisiyseniz falan ek olarak dikkat etmeniz gerekli. Evet dostlar, peki siz NSA'nin listesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz bu saydığımız hatalardan herhangi birisine geçmişte düştünüz mü ve şimdi düşününce ah keşke hani yapmasaydım ya da buna dikkat etseydim başıma o olay gelmez dediğiniz herhangi bir şey var mı? Yine hem sektörde olan bir bireyseniz hikayelerinizi hem bireysel olarak hikayelerinizi ve düşüncelerinizi aşağıda bekliyor olacağım. Bu video hoşunuza gittiyse yakın zamanda çektiğim şifre koyarken düştüğünüz 4 hata videosunu da izlemenizi tavsiye ederim. O videoda genel anlamda şifre koyarken birçoğunuzun düştüğü hataları paylaşıyorum ve bunların çözümlerini yine sizlerle paylaşıyorum. O videoyu da yukarıya koyarım. Evet dostlar, bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden yanında gördüğünüz katıl üyelerime de destekleri için teşekkür etmek istiyorum. Ersin Koray Gönce, Prototürk, Karakurt, Suat, Sinan Sarıkaya, Kutay, Ekmek Arası Köfte, Suze Linux Enterprise Server, Quiet Umut, Halil Mert, Ceylan, Bilal Tergüz, Yes I'm Semih ve yanında gördüğünüz diğer bütün isimlere destekleri için teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusufipek.me/destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.